Ben Ali Toktimur, matematik öğretmeniyim. 14 yıllık matematik öğretmeniyim. Bundan sonra her hafta sizinle matematik üzerine söyleşi yapacağız. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi matematikle ilgili genel bir görüş ve önerilerde bulunayım. Mesela biz genelde 14 yıldır YKS sınavına yönelik öğrencileri eğitiyoruz. Çoğu bölümlere öneriyoruz ve önermiyoruz. Üniversitede olmaları için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Tabii bu iş gönül işidir. Yani bu iş zaman ister, emek ister, çaba ister. Siz eğer gerçekten üniversitede olmak istiyorsanız bir şeylerden vazgeçmeniz gerekir. Hocalarınızı iyi dinlemeniz gerekir. Ondan sonra hocalarınızdan aldığınız bilgileri unutmamak için veya şey için tekrar edip sürekli onunla ilgili çalışmalar yapmanız gerekir. Yani hoca size anlattığı bilgiyi bir hafta 10 gün sonra unutarak hocanın yanına geldiğinizde hocanın morali bozuluyor. Bunu başta size söyleyeyim. Öbür türlü siz de verim alamıyorsunuz. Önemli olan hocanın anlattığı konuyu unutmamak. Unutamamak için de tekrar etmeniz ve onunla alakalı sorular çözmeniz gerekiyor. Bu şekilde siz hedefe ulaşabilirsiniz. Yani sürekli pekiştirmek. Arapçada bir deyim var. Diyor ki "Ed-dersu harfun ve tekraru elfun" diyor. Yani demek istiyor ki ders bir harftir, tekrar bindir diyor. Dolayısıyla siz hocam konular yetişmiyor, hocam çok az işledik falan muhabbetine girmeden hocanın verdiği bir harfi 1000 defa tekrar ettiniz mi diye kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Yoksa o bilgi sizin zihninize yerleşmeyecek. Dolayısıyla siz de o bilgiyi sınavda hatırlayamayacaksınız ve fiyasko olacak sonu. O yüzden size tavsiyem, bugün ne öğrendim, bugün günü geçirdim ne öğrendim ve o öğrendiğimi nerede kullandım diye kendinize sorular sorun sürekli. Eve gittiğinizde bir muhasebe edin kendinizi. Ve deyin ki mesela ben bugün ne öğrendim ve öğrendiğimi nerede kullandım? Yani uygulayabildim mi? O bilgi bana ait olabildi mi? Bunu sorgularsanız Ne olur? Siz o bilginin size ait olması durumuna ulaşırsınız. Yani sanki siz bulmuşsunuz gibi onu istediğiniz soruda, istediğiniz yerde kullanabilir hale geleceksiniz. Dolayısıyla dersu harfun, yani bir harf ders bin tekrar politikasını sürekli bütün derslerde uygulayabilirsiniz. Bir de bu atasözünün devamı var. Devamını da söylemeye çekiniyorum burada kameralar karşısında. Şöyle bir devamı var. Dersu elfun ve tekraru harfun ra'iyu himarun diyor Arapçada. Yani şu demek, ders 1000 olur ve tekrar bir olursa diyor, bu şekilde olan kişi eşektir diyor. Yani himar eşek demek Arapçada. Böyle bir söz söylemişler. Birincisi için de sahibi kitap yazar diyor. Mesela diyorum ki sahibi kitap yazar. Ders bir harftir, tekrarı 1000'dir. Bu şekilde ders alan kişi kitap yazarı olabilir. Fakat devamında diyor ki ders 1000'dir, tekrar 1'dir şeklinde öğreniyorsa bu şekilde öğrenen kişi ya merkep gibi bir tabire şey yapıyorlar sözün devamında. Dolayısıyla bizim daha çok tekrara ihtiyacımız var, daha çok örneğe ihtiyacımız var. Atatürk'ün de dediği gibi öğrencilerimizin örneğe ihtiyacı var. Teorik bilgiden öte hocalarımıza söylüyorum. Teorik, soyut bilgileri veriyorsunuz. Ama öğrenci örnek istiyor kardeşim. Yani öğrenci diyor tamam da ben bunu nasıl çözeceğim diyor yani. Problem orada. Demek istediğim bu yani. Şimdi bununla ilgili biraz daha matematikle ilgili konuşacak olursak branşımıza dönelim. Ben genel bir giriş yaptım. Şimdi matematikte yapmanız gereken şudur. Konuyu okuyun önce. Hazırlıklı bir şekilde derse gidin. Yani konuyla ilgili hiçbir şey bilmeyecek şekilde derse başladığı zaman, hocayı dinlediğiniz zaman ne olur? Fransız kalırsınız. Yani yeni bir bilgiyle karşılaştığınız zaman ya derse giderken önce ne öğreneceğini bil kardeşim yani. Ne öğreneceğim ben bugün diye bir bak evde. Kitabına bak. Ne öğreneceğim? Hoca bana ne anlatacak? Bir ön göz gezdir yani. Ön bilgi hazır bulunuşluğu sağlamadığın zaman dersi verimli dinleyemezsin. Verimli de geçmez. Dolayısıyla hazırlıksız derse gidilmez. Derse hazırlıklı bir şekilde gidiyorsunuz. Dersi verimli bir şekilde dinliyorsunuz. Ders sırasında herhangi bir odağınızı dağıtacak şeylerden uzak kalıyorsunuz. Telefon gibi, arkadaşın söyledikleri gibi. Bu tarz şeyleri, bunlara dikkat ederek dersi dinlediğiniz zaman dersten çıktığınızda Hemen ilk işiniz dinlenmek tabii ki. Teneffüse çıktınız. Zihninizi dinlendirin. Ondan sonra eve gittiğiniz zaman notlarınızı tekrar okuyup onlarla alakalı sorular çözün. Yani onlarla alakalı sorularla konuyu pekiştirin. Matematik de böyledir. Diğer derslerde de böyledir. Ama matematik için özellikle söylemek istediğim bir mesele var. Şimdi diğer dersler bir tarafa, matematik bir tarafa. Neden böyle söylüyorum? Çünkü matematik farklı bir alan. Nasıl farklı? Size izah edeyim. Şimdi matematik farklı bir alan olmasının sebebi şudur. İlk bilim Aristo ile başlar biliyorsunuz. Aristo felsefecidir, filozoftur ve ikinci sırada matematik bilimine dokunmuşlardır. İyi bir matematikçidir de aynı zamanda. Onun çevresindeki kişiler matematik konuşmuştur. Yani matematikle, geometriyle, Öklit, mesela Öklit'le Aristo'nun arasında geçen mektuplar var mesela. Onlara bakıyoruz, hep matematikle alakalı konuşmaları var. Dolayısıyla matematik ilk ikinci bilim dalı olduğu için tüm diğer bilim dalları matematikten türemiştir yani. Dolayısıyla biz matematikçiler tüm derslerden anlarız aslında az çok. Dolayısıyla şöyle düşünmemiz gerekiyor. Matematik biz biliyoruz. Yani siz de biliyorsunuz. Yani bunu biz kullanıyoruz. Günlük hayattan alınan şeylerdir bunlar. Beynin bir ürünüdür. Dolayısıyla beyin ürettiği için biz bunu zaten biliyoruz. Yani mesela bir çay doldurduk, içtik, suyu kaldırdım, yudumladım. Bunun mühendislikte, matematikte bir karşılığı var. Mesela vidayı sıkıyorsunuz, dönüyor. Belli bir seviyede tahtaya ya geçiyor mesela. Bunun matematikte bir karşılığı var. Bir işlemler var bununla ilgili. Dolayısıyla biz gündelik hayatı, sosyal hayatı, son bir şey daha söyleyip toparlayacağım konuşmamı. Gündelik hayatı sosyal olarak normal bir şekilde idame ettirebiliyorsak matematiği öğrenebiliriz. Bunu iddia ediyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey, şundan dolayı yani. Matematik bilgimizi öğrenebilmek için, onu kağıtta da çözebilmek için, sosyal hayatta yaptığımız işlemleri kağıtta da çözebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyor. Öncelikle matematiği bildiğimizi kabul etmemiz lazım. Biz bildiğimiz şeylerin nasıl isimlendirildiğini öğrendiğimizin farkında olalım. Tekrar ediyorum. Biz bildiğimiz şeylerin nasıl isimlendirildiğini öğreniyoruz matematik öğrenirken. Mesela bir sayıyı kendi kendiyle çarpabiliriz. Mesela ben sana 5'i kendi kendiyle çarp desem çarparsın. Hiç matematik bilmeyen biri. Ama 5'in kendi kendine çarpılma meselesinin üslü sayılar olduğunu matematikçiler biliyor. Öyle isimlendirmişler. Dolayısıyla sen matematik öğrenirken diyorsun ki ben üslü sayıları anlamıyorum. Kardeşim sayıyı kendi kendiyle çarpabiliyorsun. Bunun üslü sayı ismini aldığını bilmiyorsun. Biraz sabret. Biraz sabırla çalış. Ne yapacaksın? Matematiği öğreneceksin yani. Evet. Bugünkü bu haftaki söyleşimiz bu kadardı. Bunun devamını getireceğiz. Her hafta sizinle matematikle ilgili yeni buluşlar, matematiğin uygulama alanları, matematiği öğrenirsek ne olur, hayatımıza neler katarız, ne değişir şeklinde farklı bir şeyden, pencereden yorumlayacağız. Konumuz matematik, ülkemizin sorunu, adaletsiz bir adaletin yavaş işlediği ülkelerde bunun tek sebebi matematik bilmemek. Çünkü neden? Adalet soyut bir kavramdır. Soyut düşünemeyen insanlar, soyut düşünmeyi çözememiş insanlar ne yapar? Adaleti sağlayamaz. İnsanlar arasındaki adaleti sağlayabilmek için soyut düşünmenin gelişmesi gerekiyor. Piaget'in bilgilerine göre, kuramcı Piaget, gelişim psikolojisi kuramcısıdır. Diyor ki ahlak gelişimi, soyut düşüncenin gelişimi tamamen matematikle alakalı bir şey. Yani matematiğin soyut düşünceyi geliştirmesiyle insanlar sosyal hayatta birbirlerini anlayabilecek ve birbirlerine daha güzel nezaketle yaklaşabilecek seviyeye gelecekler. O yüzden bizim tek hedefimiz nedir? Matematiği öğretmek arkadaşlar ve yaymak. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu haftalık bu kadar diyelim ve yayını burada bitirelim. Teşekkür ederim.